Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz tabii ki sezonu kapattık. Şehirdeyiz. Köyümüz de 10 kilometrede. Dün gelmedik. Evvel sabah gelmiştik. İki günde bakalım neler olmuş. Tavuklar o kadar sıkılmış ki. Tabii ki yemleri de bitmiş. Bir bakalım neler yaptılar bugün. Ne kadar yumurta, onları toplayacağım. Kediler, köpekler de tabii ki aç. Onlara bol bol yiyecek koyuyoruz ama demek başka aşireler gelip yiyorlar. Fareler falan filan. Köyde onlar bol. Hadi bakalım şimdi tavukları bir görelim ilk önce. Ne kadar yumurta yapmışlar. Ah, burada 3 tane yumurta var. Ama yemleriniz daha bol maşallah. 3 tane yumurtayı buradan alıyorum. Öbür tarafa. Arkadaşlar, canlı hayvan olunca köyde insan böyle pek rahat olamıyor şehirde. Oo. Arkadaşlar 25 yumurta aldım. 2 günlük, şükür. 2 günlük 25 yumurtamız var. Çok mu acıktın sen? Çakır. Çok mu acıktın? Al sana da ekmek vereyim. Al bakalım. Ama ekmeği beğenmiyor ya. Topaç. Acıktın mı? Acıktın mı Topaç? Al bakalım. Hangisini beğeneceksin? Kemikler var. Kokusunu alamadın mı? Ah ah, siz bitirmişsiniz yeminizi. Sıkıldınız mı siz?
Arkadaşlar komşum mutfak artıklarını getirmiş çalıştığı yerden, sağ olsun. Her canlı değişiklik istiyor. Yalnız insanlar değil, hayvanlar da değişiklik istiyor. Arkadaşlar hayvanlar da her canlı gibi acıkıyor tabii ki ama bazı köpekler çok az yiyor, bazıları da çok yiyor. Bu maşallah çok yiyor. Şu anda ilk önce kokluyor. Bakalım dişine göre var mı? Tabii ki altta var dişine göre de onları sezmeye çalışıyor. Afiyet olsun Ateş. Arkadaşlar buğdayları doldurdum. Tarihi geçmiş bisküviler vardı. Diyet bisküviler. Onları da koydum. Şimdi buğdaylar kabarınca daha güzel yiyorlar. Dediğim gibi hayvanlar da değişiklik istiyor. Şimdi ben bu arada hayvanlarla işimi bitirdim. Yani tavuklarla, kedilerle, köpeklerle bir bakayım bahçeye. Arkadaşlar bugün 15 Ekim. Çileklerde verime bir bakar mısınız? 2 gün önce topladım. Şimdi tekrar havalar serinleyince bu 7 verenler çok güzel çilek yapıyor. Şimdi bir de biraz çilek toplayayım. Yani burada nasılsa çürüyecek. Bundan sonra bir bakacağız. Şimdi çilek toplayacağım. Biraz da üzüm toplayacağım. Oh maşallah üzümler de olmuş şeker. Şöyle bir tane sizin için tadayım. Arkadaşlar ben çilek videosu çekmedim daha önce bakım için. Çekseydim çok iyi edecektim. Ama yalnız küçücük bir bilgi vermek istiyorum burada. Çok sıcaklarda tabii ki fazla yapmıyorlar. Yalnız ben bu kart eski yapraklarını, yani daha olgun yapraklarını şöyle yoldum ve sürekli de yoluyorum bunları. En alt dip yapraklarını. O zaman çok güzel verim yapıyor çilekler. Onları yolmasak tabii ki verimi ilkbaharda oluyor, yaz başında. Daha sonra pek fazla olmuyor. Onları yolacağız ki yenisini çıkarsınlar. Bir bakın ne kadar çok çileği var. Tabii ki de suladım. Bizim burası bu sene çok kurak. Akşam biraz yağmış. Anca böyle toprağı ıslatmış hafif. İnşallah yağacaktır.
Şöyle bir bakın. Bu mevsimde yani çiçek dolu. Kar yağana kadar burada yani eksiye geçene kadar çilek oluyor üzerlerinde. Hem yedim hem topladım arkadaşlar. Kovaya pek fazla çilek kalmadı. Tabii kahvaltı etmeden gelirseniz bahçeye ne bulursanız onu yiyorsunuz. Tabii ki ilaç yok. Sakıncası da yok. Yağmur akşam biraz çıktı, yıkamış onları. Bu üzümleri şu anda hepsini içimden toplamak geliyor. Tabii ki. Şimdi çilekle üzümle işim bitti. Devam edelim bahçeye. Arkadaşlar seranın hali budur. Bu mevsimde çok erken ektiğimiz için bu sene domatesler çok güzeldi. İkinci ürün domatesler tabii ki pek olmadı. Her sene bu vakit yeşil domates topluyordum. Ama bu sene de böyle olsun. Şimdi burada biberlerim var. Dolma biberlerim. Bir dolmalık biber toplayalım bakalım. İnşallah dolma dolduracağız. Şöyle ama kıtır kıtır. Ne kadar güzel. Havalar serinlediği için nasıl yaprakları dökülüyor biberler. Arkadaşlar bir dolmalık biber topladım. Bayağı da bol bol. Şimdi de burada biraz kapya biberlerim var. Birkaç tane de kırmızısı var. Arkadaşlar burada da maydanozlarım var. Şöyle bir tutam maydanoz da toplayayım. Dolmanın içine doğrarım. Oh, mis gibi koktular. Çıtır çıtır tazecik. Bir bakar mısınız? Arkadaşlar bugünkü bahçeden rızkımı topladım. Burada ne var? Biber dolması, biraz da kapya biber. Kırmızı böyle bir iki tane domates. Yumurtalarımı, üzümlerimi, çileklerimi topladım. Şimdi de gideceğim, sütümü alacağım köyden. İşte sonbaharın da ayrı bir güzelliği var ama yağmur yağsa çok güzel olacak. İnşallah. Kasımpatlarımız da başladı uyanmaya.
Arkadaşlar bahçemin en güzel çiçekleri pembiş pembiş. Çok uzun süre açıyorlar. Bunlar kuru çiçek olduğunu sanıyorum ben ama öyle de biz memlekette arkadaşlarımız bunları kurutuyordular. Şöyle kimin bahçesine varsa tavsiye ediyorum. Şöyle bunu kopartıp ve böyle ters şekilde karanlık yerde kurutuyorlar. Hiç rengini fazla kaybetmeden öylece kuruyor. Arkadaşlar bugünlük işim bitti köyde. Tavuklarıma baktım. Bahçeden toplayacağımı topladım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese güzel günler diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.